Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bir haftadır yağmur çamur derken köpeklerle doğru düzgün vakit geçiremedim. Salamadım onlara, gezdiremedim. Bugün hava güneşli. Bayıra doğru çıkayım dedim öyle. Dağ bayır azıcık gezelim. Hem köpekler stresini atsın, hem de biz kendi stresimizi atalım. Hobimizi yapalım. Güzel bir akşamüstü olsun. Hani kısmı? Kıvrak aynı dedesi oldu. Aynı duman torunu. Harun abiye de buradan çok sevgiler. Maşallah kızıma. Bu komşumuzun köpeği arkadaşlar bu. Bizim köpeklerden değil. Peşimize takılıyor, o da geliyor. Geziyor yanımızda. Hani kısmı? Kıvrak on aylık oldu. on buçuk aylık falan oldu. on bir aylığa yakın. İlk kızanını atlattı. İşte kanamasıdır, kızan zamanıdır. iki üç hafta öyle geçti. Zaten salamadım hayvanı. Onun üstüne bir haftada yağmurlar derken iyice evde kaldılar. Doğru düzgün dışarı çıkıp gezemediler. Baktım hava da güzel. Hadi dedim bir sıkıntımı, stresimi atayım. Yani dedim bir video çekeyim öyle keyfine. Arkadaşlar Zara'da hemen hemen dokuz aylık oldu. Bunun da kızanı yakındır. Daha ilkine gelecek. İlkine çekmeyeceğim. Kıvrağı da ilkine çekmedim zaten. Daha zamanı var. İlk yalıklığını bir atlatalım. İkincisine kısmetse. Hem gelişimini tamamlasın, hem de acelemiz yok. Allah nasıl kısmet ederse, kıvranda ömrü varsa güzel yavrularını alırız. Daha üretiriz yani. Hiç acelemiz yok. Para derdimiz yok. Satma derdimiz yok. Biz sadece kendi hobimizi yapmaya çalışıyoruz. Keyfini sürmeye çalışıyoruz. Allah nasıl kısmet ederse de olur zaten. Hava güneşliydi bugün ama bayağı soğuk. Öyle yukarı doğru çıkıyorum. Dağlara doğru. Dağlara doğru çıktıkça biraz daha soğuyor hava. Yani bize antrenman olur. Annex mi? Annex mi? İnşallah. Annex. Aynı dedesi oldu aynı. Maşallah benim kızıma. Filinta gibi.
Gün geçtikçe büyümesini görmek, gelişimini görmek, bu insanın hobide alabileceği en güzel keyiflerden bir tanesi. İlkini yaşıyoruz. Büyüdükçe, yavrularını aldıkça daha da keyifleneceğiz. Bu hobinin tadını daha güzel çıkartacağız. Şu an sadece gelişim evresindeyiz. Geliştireceğiz, büyüteceğiz. İlerleyen zamanlarda da Allah nasip kısmet ederse yavrularını alacağız. Gel kısmı. Pis, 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 pis. Ha, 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 ha. Çok yoruldular. Kıvrak çok yoruldu. Hani kısmı. Sabahleyin babam geldiğinde de salmış onu. Sabahtan akşama kadar gezmişler dağda. Bizim av köpekleriyle. Sabahtan akşama kadar dışarıdaymışlar. Hadi dedim ben de geleyim. Hem günün yorgunluğunu atayım. Hem biraz da keyfini çıkartayım günün. Şunlardaki keyiflere bakın arkadaşlar. Nasıl keyifliler. Zara da onların peşinde gezmeye çalışıyor ama. Kıvrak çok yorulmuş arkadaşlar. Kopay köpekleri var bizde. Sabahleyin saat yedi gibi çıkmışlar. Akşamüstü gelmişler. Geldiğimde zaten kıvrak yatıyordu yerde. İyice yorulmuş. Onların gönlü oldu. Sıra benim gönlümde. Biraz da benim gönlümü yapsınlar. Bu manzarayı izlemeyeli uzun zaman oldu. Zara da şerefsiz. Şerefsiz.
Paçalara doluyor bak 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 bak. Allah'tan onu <laughs> çok ciddiye almıyorlar da. Ayırmak zorunda kalmıyoruz. Direkt ayaklara dalıyor direkt. Bak bak şerefsize bak, bak şerefsize bak. Nasıl saldırıyor. Anne kısmı. <laughs> Şerefsiz. Onunla oynamadıkça bunlar hırslanıyor. Kıvrak çok yorulmuş arkadaşlar. Antrenman yok köpekte. Bir de bugün dışarı çıkınca tüm gün koşturunca halsiz kalmış. Aksma. Ha ha ha. Anne kısmı. Bütün günün yorgunluğu, bütün haftanın stresini attım. Şurada beş dakika şunları izleyerek ne demek istediğimi yaşayan bilir. Hevesi olan bilir. Şu dağlarda gezmek, şu manzaraya karşı şu dağlarda gezmek çok başka bir duygu benim için. Herkes sevdiği, yaşamak istediği hayatı özgür bir biçimde yaşar inşallah. Çünkü kimseyi bir kafesin içine hapsetmek veya zorla bir yerde tutmak kimsenin hakkı değil. Yaşatmak da kimseye nasip olmasın zaten. Ani kısmı. Herkes, herkes özgür oldukça mutlu. Herkes sevdiği yerde yaşadıkça mutlu. Ben bu dağlarda mutluyum. Ben bunlarla mutluyum. Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Aynı kısmı.
Gel, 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 gel. Artık videoyu da yavaş yavaş kapatayım arkadaşlar. Ben de gideyim evime. Gel kızım ha. Yaşlı kurt. Yaşlandın mı iki dakikada? Yaşlandın mı iki dakikada? Çok yoruldum. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Tüylü müylü bir şey. İşte kıvran yanında hem kıvra arkadaş. Böyle geziyoruz. Şöyle güzel bir manzarayla. Herkese hayırlı akşamlar.